Başvurusundaki memur çok dikkatli ve diyor sana başta green card verilmemeliydi, tam vatandaş oldum derken sınır dışı süreçleriyle karşılaşıyorsunuz. Bizim ofisimize ulaşan birisinin tecrübesinden bahsetmek istiyorum. Bu da çok önemli. Biliyorsunuz green card başvurusu yaptığınızda evlilik üstünden, iş yeri üstünden olsun, çok küçük istisnalar dışında green card başvurunuz bekliyorken Amerika'dan I yüz otuz bir dediğimiz seyahat belgesi başvurusunun onayını almadan çıkarsanız green card başvurunuz terk edilmiş sayılıyor. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ofisimize birisi geldi ve bize bir vatandaşlık red başvurusu belgesini gösterdi. Dedi ki ben vatandaşlığa başvurdum ancak ben vatandaşlıktan red yedim. Bana yardımcı olabilir misiniz? Red kararını okuduğumuzda şunu gördük. Bu kişi dokuz senedir green card'lı. Hatta belki on senedir green card'lı. Kendisi iki bin on beşte green card başvurusunu yapıyor. Green card başvurusunu yaptıktan sonra seyahat izni başvurusunu da yapıyor. Seyahat izni başvurusunu yaptıktan sonra Amerika'dan çıkıyor. Daha sonra Amerika'dan çıktıktan sonra seyahat izni başvurusu da onaylanıyor. Ondan sonraki zaman diliminde green card başvurusu da onaylanıyor. Ve bu kişi green card'ını alıyor, on yıldır green card'lı. Daha sonra vatandaşlık başvurusunu yapıyor. Ancak vatandaşlık başvurusundaki memur çok dikkatli. Her şeyi detaylarıyla inceliyor ve bir bakıyor ki sen diyor seyahat iznin onaylanmadan Amerika dışına seyahat etmişsin ve diyor sana başta green card verilmemeliydi. Sen aslında green card başvurunu terk etmiş sayıldın. Dolayısıyla senin vatandaşlık başvurunu kabul etmiyoruz diyor ve başvuruyu reddediyorlar. Bu kişi şimdi green card'ı bile doğru düzgün almadığı için göçmenlik ofisi tarafından deportasyon sınır dışı sürecine muhtemelen yönlendirilecek ve göçmenlik mahkemesinde savunma yapması gerekecek. Düşünebiliyor musunuz? Tam vatandaş oldum derken sınır dışı süreçleriyle karşılaşıyorsunuz. Bunun sebebi ne? Seyahat izniniz onaylanmadan, yani advance parole onaylanmadan Amerika dışına çıkmış olmanız. Aman ne olur lütfen çok dikkat edin. Şunu da belirteyim. Eğer iltica onayı üstünden green card başvurusu yapacaksanız siz advance parole almanıza gerek yok. Sizin Refugee Travel Document almanıza ihtiyaç var. Dolayısıyla advance parole iltica başvurusu üstünden green card yapanları ilgilendirmiyor. Bu anlattığım daha çok aile üstünden veya iş yeri üstünden green card alanları ilgilendiren bir husus oluyor.